Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne oynayacağız? Vasiyet Metin 2 oynayacağız arkadaşlar. Server orta emek bir server. <clears throat> Yani kolay. Ben önceden biraz kasmıştım. Tanıtım amaçlı bir video. Kısa sürecek bu video arkadaşlar. Yanımda Emir var.
Merhaba arkadaşlar. RC IP'miz altta bulunmakta arkadaşlar.
Ufaktan bir
Gelin muhabbete takılırız.
aynen şöyle RC IP'mizi zaten vereceğim ben açıklama kısmında arkadaşlar. Hepinizi beklerim. Sohbet, muhabbet için. Gelin arkadaşlar oynayalım, yani çok güzel bir server. Şöyle tanıtalım hep beraber. Kusura bakmayın biraz kasıyor. Destek NPC'de böyle bulunmakta. Leveller, skill'leri sıfırla ve bazı imparator. Maplarda 3 tane map bulunmakta. Nemere, Kırmızı Ejderha, Kısıl Kasılma bölgesi. Markette bunlar var. Gördüğünüz gibi. Bakkal teyzede bunlar var. Bedava zaten. Tüm her şeyinizi marketten alıyorsunuz. Sadece dönüştürmesini yapıyorsunuz. Depocu var arkadaşlar şöyle. Buradan adaya gidiyorsunuz. Killlerinizi P'yi buradan yapabiliyorsunuz. Ondan sonra tavşan, Paskalya tavşanı. Visilik pet, çatalık pet, bazı. Evet arkadaşlar, tanıtım bu kadardı. Şimdi adayı göstereyim. Emir kanka, senin elindekini bana versene bir. İlk levelde nasıl kasılıyor onu göstereceğim. Gel kanka adaya.
Maalesef <laughs> gidemiyoruz.
Aynen. Arkadaşlar böyle atımızı çağıralım. Nerede? Burada.
Arkadaşlar Nexus Metekin'in aynısı ama daha az metinlisi diyelim.
Yo, metin kesmek de biraz zor.
Zor mu?
Aynen kanka. Al kanka bunu sen.
Diyorsun ha.
Sen boş durma, kas biraz. Yani ilk levelde böyle vuruyorsunuz. Sonradan kolaylaşıyor. Çok kolaylaşıyor arkadaşlar.
952 52 vuruyorum lan.
Kanka oyunun sesini kapatsana, bana yansıyor.
Kapattım kanka, tamam.
Şimdi kanka benim eli ver bir. Nasıl vurduğunu göstereyim. Son level elde de bu şekilde vuruyorsunuz. Göstereceğim hemen. Takıyorsunuz. Şöyle metinleri tek atıyorsunuz.
Oğlum bu ne lan? Vuramıyorum bile. <laughs> Oğlum.
Atın üstüne bin öyle vur. Daha rahat vurursun. Ben sana sandık vereceğim zaten, sen elinde.
Sandık var bende. Ana tek tek açıyoruz bunları.
Ha, bu arada arkadaşlar sandıkları tek tek açmak için uğraşmayın. Mouse şöyle hemen hemen geliyorum, bir dakika.
Oğlum isyan lan bu.
Evet, X mouse yazıyoruz şöyle. X mouse buton kontrol diye bir program var arkadaşlar. Hemen bunun ayarlarını da göstereyim ben size.
İrfan bu Epic Sura'ya konulmuyor Seon Piyango benim aldığım şey.
Bir dakika göstereceğim sana, bekle.
Neden öyle?
Şuradan Dash Set Vasiyet Metin 2'yi seçiyorsunuz.
Tamam.
OK'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şu right buton yerine basıyorsunuz tek tık. Şurada Slice Case var. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Karşınıza nasıl bir şey çıkacak? Ben şöyle göstereyim. Heh, burada varmış. Ondan sonra Slice Case, buna giriyorsunuz. Şurada RMB var arkadaşlar. Bunu kopyalıyorsunuz. Buraya sığdığı kadar yapıştırıyorsunuz. OK'ye basıyorsunuz. Apply yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra oyuna girip bu şekilde sağ tuş bastığınız zaman hemen sandıkları açacaktır. Makro görevini görüyor yani. Evet arkadaşlar. Kapatalım. Ve işiniz bittikten sonra kapatın. Yoksa yine aynı şekilde sağ tuşa bastığınız zaman, yani şöyle ekran çevirmek istediğiniz zaman aynı görevi görüyor. Çok basıyor. Evet.
Aynen arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın, onlar da görsün.
Evet. Vasiyet Metin 2 arkadaşlar.
Linkini de açıklamaya koyacağız.
Aynen. Bu videomuz da bu kadar olsun. Tanıtım amaçlı geçsin.